gap qil ha topdim ha mana shu maam abul hakim degan oshxona o'shu harta buxoriydoyg'urlar malisniki mashhur oshxona 50 yildan ortiq va balki 60 yil o'lga chunki bu oshxonani ilgisi abdul hakim yarkandi bular 1961 ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yili turkiyalik aludxon saididi bular hammasi bir guruh bo'lib afg'onistonga chiqib Bunlar Türkiye'ye gitken, bunlar 1967 yılı iki aile, e, bu bir aile sabık ağacım, bir aile muşla. bular beş oğul, kız, on kişi bir grup bulup gelken. Gelkenden beri muşerde aşkın ağacı avlar samiz hanıttı. Şimdi hazırlandı aşkın kutu e, bu tarihi bir aşkın ağacı. Ben ki kırk, kırk üçün Abdülhakim Özü, samiz hanıttı. Allah rahmet bir yıllık oldu, ölep Aksumla ak, ak kette adı bir aksı Abdül Gani kaldı. Şeyh Abdül Gani kaldı oba Ama amir aksı Abdullah Abdül Adem Allah rahmet etsin işki yıl oldu işki yıl Onun oğulları meyve mağanda aşkını Bu Bulanın aşkı aslında hünere aşpazlık bulanlar. Vatan bin aşpazlık. Muşa kayıp en meşhur aşkana Muş Abdül Hakim değil o. Yani gayet Allah'ın belgeni çıkmak hakkında. Eyvallah.